Ne haber arkadaşlar, Tozyumağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu kamerayı bir alayım, şu kontrol edemiyorum. Heh. Bu bölüm e, güzel şeyler yapmaya çalışacağız umarım. Geçenlerde hatırlarsanız altın buldum. Bulmuştum. Ee, dur bir saniye, oraya geleceğim, şunları atacağım. Hatta dur bir dakika, bir ölüp geleyim ben hemen. Şuraya atlayınca ölürüm zaten herhalde. Tamam, güzel. Tamam, e, buradaki ocak geçen bölüm yoktu. Biz hatırlarsanız ham altında ham demir bulmuştuk. Ben onları normal e, altın külçesiyle altın demire altın demire <laughs> çevirdim işte. Bu bölüm elmas bulmaya çalışacağız. Belki kendi evimizi yapabiliriz. Belki bir sonraki bölüm ev yaparız. Bilmiyorum ama ben ilk önce bir şeye bakmak istiyorum. Envanterimde yok değil mi bir şey? Tamam. Şu e, normalde bazı bazen yıkık portalların üstünde altın bloğu oluyor ve e, yanlış hatırlamıyorsam altın bloğundan dokuz altın külçe mi ne çıkıyordu? Yani biraz altın külçe çıkıyor. O yüzden bir bakacağım. Hmm, oraları bayağı bir gezeceğiz. Büyük ihtimalle çok maden yapmayacağım bu bölüm kendim. Bura, burayı aldık değil mi biz? Yağmaladık. <laughs> Evet. O aa, var. Şaka maka var. Dur biz hemen o zaman ölelim. Hadi çıkalım. Oy. Tamam, güzel. Hani neredeydi altın? Burada. Hazır mıyız? Dur, kıramadım. Hani aa vallahi verdi. Vallahi verdi. Vallahi verdi. Vallahi verdi. Vallahi verdi. Dur bakayım, daha varsa kırayım yani. Kardeşim buna aç gözlük değil, gözlük. Ee, belki denizin altında falan vardır da yok. Tamam. Evet, en güzel yerimiz ya, aha <laughs> oluyor. Oldu şaka bak. Oo, oo bayağı şey yapabiliriz. Üf. Bu mesela nasıl yapılıyor? Bu ham altın bloğu. Bu altın parçalarından bir şey yapılıyor mu ya? Çok, çok merak ettim. Abi şimdi bayağı bir altın külçemiz var. <laughs> Ee, güzel. Şu bu arada bakırları falan ısıtıyoruz ama çok gerekli bir şey olmadığı için ısıtmayacağım. Şimdi ilk demir kazmasız bir gideceğim. Ee, ölmeyeyim demir kazmayla, belki bir şey yoktur ama olduğundan eminim. Biraz gezeceğiz falan. Ya şunun yerine gidip obsidyen kırayım daha iyi yani. En azından işime yarar. Ya vallahi biz Nether'a falan nasıl gideceğiz? Gerçi elmas kazmayla mı kırılıyordu sanki şey? Elmas kazma bölümünde yapabilirsek e, güzel olur. Çünkü obsidyen falan herhalde onunla kırılıyordu. Ama hatırladığım kadarıyla pek bilmiyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz. Şöyle. Bu arada benim kırdığım taşlar da gidiyor. Onun için üzüldüm bak. Yol birazcık parkurumlusu. Ne dedim ya ben?
Aha. Şaka mı o? Bir, bir sürü demir ve e, onun daha indiğim an şak diye karşıma elmas geldi. Nasıl oluyor? Ya dur. Ana şilaycık. Şilay. O Uy, üç tane elmas. Elmas kazma yaptık. Elmas kazma yaptık. Yaptık. Yaptık elmas kazmayı. Hatta belki altlarından da çıkar. Dur. Bunları birazdan kazacağım abi, çok heyecanlandım. Ha, şunlar ışıkmış. Abi şu an inşallah envanterimde bir şey yok. Tamam, arkamdan zombi geliyor. Kaç. Bir sürü de demirimiz olacak. İskelete yakalanmadığım sürece öyle çok büyük bir sıkıntımız yok. Zombilerden kaçabilirim. Slime'lar bize vurmuyor. Ne vuruyor şu an bana? Değil mi? Slime'lar vurmaz. Slime'lar akıllıdır. Hocam. Şurada. Ya bütün iskeletler de peşimden geliyor. Neyse sıkıntı yok. Bunlar ne mesela? Ben hiç bilmiyorum ya bu oyunu. Azıcık öğretin bana. Abi bana da öğretin. Ben de bilmek istiyorum. Hadi bakayım buradan gidiyor. Düştük. Buradan gidelim. Ne çıkacak karşıma? Gram fikri. Hocam ben buradan atlarsam ölürüm. O yüzden atlamayacağız. Mantıklı. Creeper sen ne yapıyorsun? Creeper'lar çok mu zeki ya? Gel gel. Ya gelsen nereye kadar gelebileceğim? Patlayıp gideceğim. Ay! Ya kaçacaktım. Hı, benim, benim. Abi şu an güzel ama işim, işler güzel, işler işliyor. İşler işliyor ne be? Öf, Creeper. Neyse ya biz şu elmasçıklarımızı uyuyalım bir lütfen. Heh. Hepsini o tarafa gönderdiğim için zaten. Hani elmaslar. Ay ödüm koptu var ya. Şunları alalım. Ya aha geldi. Abi. Elmasım var. İskelet var. Orada sanırım da gördü. Sesi de geldi. Kocaman. Gerçi sesi nasıl kocaman oluyor? Bir şey sesi geldi ama. Neyse hiç riske atmayacağım. Abi, abim. Lütfen gelme. Yapma. Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Bebe zombi, bebe zombi, bebek zombi, bebek zombi. Ay, huh. Abi çok güzel. Çok güzel. iki, üç. Eve gideyim rahat. Gerçi niye rahatlamıyorum ki ama. Ne bileyim sonunda bir. Ha. Merhaba, sen benim koyuncuğum olurmuş. Hı. Abi ya oğlum ben hepsini yapacağım ama bizim oduna odu, oduna ihtiyacımız var. Yok kalsın tamam. Uf tamam şu an stresten bir şeyler oluyor ama bana. Abi şunu alalım.
İki, iki demir kazma. Tamam. Öyle yapamıyorduk değil mi? Ee, elmas kazmamızı... Abi şu an çok... Neye bakıyorum ben? Kendim elmas kazma... Ya, kendim yaptığım elmas kazmam. Abi birazcık bırakalım. Nether'a falan gittiğimizde e, şundan yapacağız. Nether için. Nether için. E, çünkü piglinler mi ne vardı orada? Bir şey bir şey bir şey vardı ama. Oğlum. Bulamıyorum. Altın kazma. Abi şu an çok yani bilmiyorum. Ee, şey şunları alabilir miyim? Lütfen. Ha, o zaman yapmayalım, tamam. Şunlar da dursun ya. İki tane yaptık işte. Kime yetmiyor kardeşim? Tamam, artık obsidyen de kırabilecek mi? Bir saniye, bu bölüm Nether'a gitmemiz yok mu? Bak çakmak taşı da var. Bu bölüm yok mu Nether'a gitmemiz? Bu bölüm yok mu Nether'a gitmemiz? Şimdi kaç obsidyene ihtiyacımız var ve boşta Nether portalı yapacağım ve ölçü alacağım. Nether portalının nasıl bir şey olması gerektiğini. Abi yani abi planda olmayan bir şey yapıyoruz şu an. Nether'a gideceğiz. Yani elmas kazmayla kırılıyor diye biliyorum. Kırılıyorsa efsane. İnekçik çekil bakayım. Şöyle dört tane. Yani birazcık daha oduna, odun değil. Oğlum bu odun değil. Bu kadar yükseklikteydi herhalde. Dur bakalım. Şöyle birazcık daha alalım. Tamam o zaman bu yükseklik ideal buna. Zaten abi tamam. Zaten o zamana kadar büyük ihtimalle biz Ender ejderhasını kesebilir miyiz? Büyük ihtimalle bu serinin sonunda kesilecek. Ee, ama e, kaç video olur artık? Kaçıncı video olur? Gram fikrim yok. Yapıyorum. E. Şey biraz biraz kötü oldu bu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Creeper gel. Ya da gelme, istemiyorum. Niye geleceksin ki? Abi şu an var ya, ölürsek ölümünü abi şu an. Yani Minecraft'ta ölümünü ama ölürsek elmas kazma gidecek. Bu, ve bu benim şu an için çok önemli. Ne dedim oğlum ben? Ve şu an e, bundan bulmamız yok mu ya? <laughs> Neyse şu an e, şunları ısıtacağım. Bir daha da e, şurada bir tane elmas vardı. Diğer bölümün başında büyük ihtimalle taktiği orada başlatırım. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. E, ödüm koptu. Hoşçakalın. Bay bay.